Arkadaşlar selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Artık sizinle birlikte YouTube'a videolar çekeceğim. Beslediğim kuşları göstereceğim. Hadi başlayalım arkadaşlar. Bura bizim uçum kümesimiz. Burada yeni besleye, beslemeye başladığımız posta güvercinlerimiz var. Onları ilk başta size bir gösterelim. Burada şu an yeni uçmaya başlayan güvercinlerimiz var. Onları bırakacağım sizinle birlikte bir. Bunlar yeni geldi arkadaşlar. <clears throat> Çoğu yeni. Önceden oyun kuşu besliyordum. Oyun kuşundan bir şey alamadık. Randıman alamadık arkadaşlar. Ergün Aysarı abim sağ olsun. Onun sayesinde postaya gönül verdik tekrardan. Şimdi elimizden geldiğince yeni bir şeyler yapmaya başlıyoruz. Hadi bırakalım arkadaşlar sizinle birlikte. Bir şart çıkartalım arkadaşlar. Bunlar uçan dört tanemiz. Bura çıkıp takip ediyoruz arkadaşlar. Yerimiz biraz engin olduğu için karlar erimeye başlamış. Bunlar uça dursun arkadaşlar. Çünkü bunlar bayağı bir gidiyor. Ben de size diğer kuşlarımı göstereyim. Burası benim <clears throat> eşhanem arkadaşlar. Burada eş yapmak için kullandığım yerim. Burada bir çift posta güvercinim var. Ergün abi sağ olsun tavsiyeleri üzerine. Bunlar eş tutmuyordu arkadaşlar. Bunlar iki gün oldu, buraya kapatalım. Bunlar yavaş yavaş eş almaya başlıyorlar. Sizinle birlikte artık takip edeceğiz arkadaşlar. Nasıl eş alıyorlar. Kümeslerimiz şimdilik böyle arkadaşlar. Derme çatma biraz. Burada da elvan tarzı güvercinlerimiz var arkadaşlar. İşte sarı çerçili yavrudan bu kuşumuz. Kırmızı çerçilimiz. Sarı çerçili güvercinlerimiz. Mermeri güvercinimiz. Bu posta yavrumuz aslında bu alma zamanı geldi gibi arkadaşlar. Burada sarı döneğimiz yumurtada yatıyor. Burada yavrular çıkmış arkadaşlar. Annesi. Kızım. Yavrular çıkmış arkadaşlar. Birazdan bunların yem zamanı. Acıkmışlar hepsi. Bunların hepsine yem vereceğiz. Dediğim gibi arkadaşlar önceden oyun kuşu besliyordum. Bu tarz kuşlar, elvan tarzı kuşlar. Şimdi elvan tarzı kuşlar burada olmuyor arkadaşlar. Bakalım bizim kuşlar neredeler? Bakın görebiliyor musunuz arkadaşlar? İnşallah kamerada çıkıyordur.
Posta güvercini böyle bir şey arkadaşlar. Sizinle birlikte. Burada da bir kümesimiz var arkadaşlar. Burası karantina kümesi gibi bir yer. Burada fazla dişilerimiz var. Hasta olan dişilerimiz. Hasta olan kuşlarımız. Şu kuşumuzun ayağı biraz rahatsızdı. İlacını yaptık. Buraldık. Bu karagümüş kuyruk dişimiz biraz rahatsızlanmıştı. Onu da buraldık. Şimdi o biraz burada tedavi aşamasında. Bu yavrumuz, bu da yavrumuz tüyde. Burası arkadaşlar hem hasta hem keyfini bozmuş güvercinlerimizin karantina kümesi. Revir gibi bir yer arkadaşlar. Burada da arkadaşlar postalarımıza eşya attığımız yer var. Bunlara birazdan. Burada posta çütlerimiz var arkadaşlar. Yeni getirdiğimiz postalarımız. Er, bu bir erkeğimiz. Bu dişimiz. Bu kuyruğu beyaz bir erkeğimiz. Kavga etmiş. Ağzı yüzü kan içerisinde kalmış. Buna birazdan bir tedavi yapalım. Bunlar dişilerimiz arkadaşlar. Posta güvercini. Bu dişimiz. Burada bir yavrularımız vardı. Onların son durumuna bakalım. Baba yatıyor üzerinden. Babayı incitmeden alalım. Postalarımızın, yavrularımızın son durumuna bakalım. Maşallah gayet sağlıklılar arkadaşlar. Babaları iyi bakmış, anneleri. Gördüğünüz gibi. Bunların gelişimini sizinle birlikte inceleyeceğiz arkadaşlar. Burada ise benim arkadaşlar ilk oyun kuşum. Önceden bu tarz kuşlar besliyordum. Şu an onu emekliye ayırdım. İsmi Cabbar. Bunu bırakayım arkadaşlar, izleyin. Kendisi tam bir orijinal oyun kuşudur. Kuşlarımız da bu arada uçuyor arkadaşlar. Yabancı bir kuş geldi. Dediğim gibi arkadaşlar. Burası da bizim uçum kümesi. Bu postaları yeni getirdik. Kümesimiz böyle arkadaşlar. İşte şimdi düzenleme yapacağız. İşte kümeslerimiz olsun. Şimdi havalar soğuk olduğu için bir şey yapamıyoruz arkadaşlar. Şu kuşlarımız insin, devam edelim arkadaşlar.
Arkadaşlar kuşlarımız geldi. Kuşlarımız açlar. Bayağı bir açlar hem de. Arkadaşlar artık işte böyle posta güvercini besleyeceğiz. Önceden dediğim gibi oyun kuşlarımız vardı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ama artık Ergün abim sağ olsun. Onun sayesinde posta güvercinleri bunları sizinle birlikte alıştırıp uçuracağız. Yavru çıkartacağız. Görüyorsunuz bu uçan bir erkeğimiz. Bak bu iki yavru bıdıklar. Eş kovalıyorlar. Eş tutmuşlar. Burada böyle çok güzel bir oyun kuşumuz, kostüm kuşumuz var. Bunu sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eş kovalıyor kuşlarımız. Bunlardan inşallah yavru alıp yavrularını da uçuracağız. Bu kuşlarımızın. Sizinle birlikte yeni getirdiğim kuşlar hala alışamadı arkadaşlar bura. Şu martı bir postayla şu göv posta. Şu gövün erkek dişi olduğu konusunda çok kararsızım. Dişi erkek konusunda belli etmedi hala kendini. Ve bir kuşumuz daha geldi. Bunlar inşallah çift olursa burayı çift tane olarak kullanacağız arkadaşlar. Burada çift etmek için kuşlarımızı. Önce dövüşüyorlardı arkadaşlar. Şimdi yan yana durmaya başlamışlar. Sizce nasıl olur bu eşleme? Burayı tekrar bakalım arkadaşlar. Kümeslerimiz biraz derme çatma ama arkadaşlar hepsini düzelteceğiz. Sarı kanat postamız, kırmızı çarşılımız, sarı çarşılı yavrumuz, postamız. Da bu postayı artık alma zamanı gelmiş. O maşallah. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Videomuza burada son verelim arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek üzere.